Cinsellik bizim toplumumuzda ve hatta dünyada neredeyse pek çok coğrafyada asla dokunulmayacak bir tabu gibi ve yasak bölge, kırmızı çizgilerle, dikenli tellerle korunmuş olan bir alan. Fakat ilginçtir ama bunca koruma kalkanıyla birlikte hiçbir şekilde konuşulması dahi, ağza alınması dahi pek çok yerde mümkün olmayan bu kavram neredeyse pek çok insanın yedi yirmi dört gece gündüz sabah akşam aklından çıkmayan bir kavram. Çok tuhaf. Cinsellik gibi insan doğasının en temel parçasının bu kadar büyük bir tabu haline getirilmesi aslında altta pek çok duygunun da bastırılmasının nedeni olabiliyor. Aslında bastırılmış duygular, özellikle bastırılmış cinsellik başka başka sapıkça davranışlara da dönüşebiliyor. Bastırılmış cinsellik stresle birlikte bir takım psikolojik problemlere de dönüşebiliyor. Bastırılmış cinsellik ilişkideki problemlerden iş hayatındaki sorunlara dek pek çok yere yansıyabiliyor. Cinselliği konuşmamak, cinselliği sürekli olarak rafa kaldırmak, bunu ayıp, günah, yasak, asla dokunulmayacak bir alan gibi görmek aslında beraberinde bastırdığımız duyguların çok daha şiddetli bir şekilde karşımıza çıkmasından başka bir işe yaramıyor. Hep bir arkadaşın bir problemi var diye başlıyoruz cinsellikle ilgili sorunlara. Eczaneye gidip bir kondom almak için bile bir arkadaşa alıyoruz. Hatta bazı eczanelerde bir arkadaşa alınacak haplarla alakalı raflar oluşturuluyor. İşte cinselliği konuşmak, o bastırılmış duygularımızı hiçbir şekilde saplantılı bir takım noktalara taşımamak açısından çok önemli. Şimdi cinselliği tabii böyle her yerde ulu orta konuşamıyoruz. Hatta cinsellikle alakalı bir takım problemleri sorarken bile, örneğin ben bir cinsel terapist olarak aldığım soruları hep bir arkadaşın ağzından alıyorum. Hep bir arkadaşın bir takım problemlerini bana ileten insanlardan mesajlar geliyor bana. Bunu yadırgamıyorum tabii. Çünkü videonun başında anlattığım şeyleri yaşadığım benzer bir coğrafyada ben de gözümü açtım hayata ve bulunduğum çevre aslında cinselliğin ayıp, yasak, günah gibi hep bu şekilde ifade edildiği bir ortamdı benim de ve pek çoğumuzun da eminim öyleydi. Ama biraz olgunlaşmaya başladıkça ve hayatta olup bitenleri daha sağlam bir perspektiften geçirip incelemeye başladığınızda aslında konuşulmayan şeylerin daha da büyüdüğünü ve çoğaldığını fark ediyorsunuz. Benim cinsel terapi alanındaki kariyerim sevgili dostum ve kıymetli hocam Cem Keçe ile birlikte başladı ve Cised'deki e, yolculuğumda aslında Cem Keçe'den, sevgili Cem Keçe'den öğrendiğim çok fazla şey oldu. Ve onun eğitimlerinde, cinsel terapi eğitimlerinde daha birinci gün insanlar cinselliğin çok rahat bir şekilde konuşulduğunu fark ederler. Ve hatta bir tuhaf gelir onlara, şaşırırlar. Yani cinselliğin aslında çok böyle sansürlenmeden konuşulduğu bir eğitim ortamında insanlar önce bir neye uğradığını şaşırır ama sonra cinselliğin konuşuldukça aslında anlaşılabilen bir kavram olduğunu ve ne kadar rahat bir şekilde ifade ederseniz o kadar cinselliğe ve cinsel sorunlara karşı daha geniş bir perspektif kullanabileceğinizi fark edersiniz. Dolayısıyla cinselliği bir problemi çözerken de, kendimizi ifade ederken de, çiftlerin birbirine isteklerini dile getirirken de açık ve net bir şekilde ifade edilmesi gerekiyor. Cinselliği konuşmak demek böyle her yerde cinsellikten bahsetmek, sürekli argo bir dil kullanmak demek değil. Ama cinselliği hayatın bir parçası, bireyin kendi varoluşunun çok önemli bir parçası gibi görmek demek. Ve özellikle insanların cinsel problemleri de tıpkı bedenlerindeki herhangi bir sağlık problemi gibi, bir psikolojik problem gibi bir problem olarak görmeleri önemli. Bunu bir eksiklik, bir hastalık, bir sakatlık, bir noksanlık gibi halk dilinde iktidarsızlık diye tabir edilen o üzücü, talihsiz ifadede olduğu gibi cinsel gücünü kaybettiğinde sanki her şeyini kaybediyormuşsun gibi çok ciddi bir ifadeyle, etiketle yoğurmak son derece hatalı. Cinselliği konuşabildiğimiz ölçüde çözebiliyoruz. Cinselliği konuşabildiğimiz ölçüde haz alabiliyoruz. Özellikle çiftlerin cinsellikle alakalı var olan sorunlarını ve isteklerini birbirlerine ifade edebilmeleri kadar doğal bir şey yok. Cinselliği konuştukça insanlar cinselliğin daha fazla doğası gereği derinine dalmaya da başlayabilirler. Cinsellik bir keşfetme sürecidir ve bu keşfi yapabilmek için sizin bu keşif yolculuğuna çıkmanız gerekir. Sadece bunu klasik, şartlandırılmış, mekanik bir takım yöntemlerle yapmaya devam edersek cinselliğin sadece buzdağının tepesindeki görünen kısmı kadar kısmından zevk alırız. Oysa ki cinsellik keşfettikçe insanın bedenen ve zihnen rahatladığı, kendisiyle ve partneriyle bir ve bütün olduğu aslında Doğu öğretilerinde, Uzak Doğu öğretilerinde anlatıldığı gibi bir aydınlanma ve bilgeleşme haline dönüşüyor. Cinsellik kendin olabilmek anlamına geliyor.
Cinsellik kendinde ve partnerinde hayatın enerjisini, yine uzak doğuluların yaşam enerjisi dedikleri, çi enerjisi dedikleri o varoluş enerjisini aktive edebilmek anlamına geliyor. İşte bu nedenle böylesine güçlü bir enerjiyi, böylesine büyük bir arınma kaynağını bastırmak yerine konuşabilmek, bunun da tıpkı diğer tüm bedenimizin fonksiyonları gibi gayet doğal, gayet normal bir fonksiyon olduğunu kendimize hatırlatmamız lazım. Eşinizi, partnerinizi kırmamak adına, onu incitmemek adına cinsel hayatınızdaki bir takım şikayet ettiğiniz ya da rahatsızlık duyduğunuz konuları paylaşmamak, karşınızdaki insana da kendinize de yapabileceğiniz en büyük saygısızlık anlamına geliyor. Örneğin bir şey hoşunuza gitmediğinde ya da bu size haz vermediğinde bunu yapmaya devam etmek zorunda olmamalısınız. Özellikle cinsel şiddet dediğimiz bir kavram var ve cinsel şiddet sizin cinsellikte arzu etmediğiniz bir durumla karşı karşıya kalmanız. Yani eşinizin sizden cinsel fantezilerinden birini talep etmesi sizin bunu her zaman kabul edeceğiniz anlamına gelmemeli. O bunu talep edebilir ama siz de bunu reddetme hakkına sahipsiniz. Fakat buna rağmen bunu zorla yapmaya kalkıştığında artık bu ciddi bir problem. Hatta bazen hukuki bir problem haline bile dönüşebiliyor. Dolayısıyla konuşabilmek çok önemli. Zorla buna katlanmaktan ya da sadece karşınızdaki insanı memnun edebilmek için istemediğiniz bir şey yapmaktan bahsetmiyorum. Açık bir iletişim kurabilmek, kendini net bir şekilde ifade edebilmek, beklentilerini, isteklerini, şikayetlerini, rahatsızlıklarını, fantazilerini, kafandan geçen düşleri, korkularını, her şeyini paylaşabilmek. İşte cinsellik hani fiziki anlamda çıplaklıkla eş anlamlıdır ya, zihnen de bir çıplaklıkla birleştiğinde bu, her şeyimizle iletişim kurabildiğimizde işte organik, doğal ve şeffaf bir cinsel yaşam ortaya çıkıyor. Freud'a göre bastırılmış duygular aslında psikolojik problemlerimizin en temel nedenleri ve birçok psikolojik sorun aslında bastırılmış cinsel dürtülerle, cinsel isteklerle bağlantılı ve bu cinsel dürtülerimiz, ifade edilmemiş olan, yaşanmamış olan cinsel dürtülerimiz aslında iletişim kurmadığımız anlarda birikmiş olan bir enerji. Bunları şöyle düşünün. Örneğin deprem dediğimiz doğa olayında fay hatlarında biriken bir enerjinin, sıkışan bir enerjinin patlaması aklımıza geliyor, değil mi? Aslında fay hatlarında bir stres birikiyor. Stres enerjisi birikiyor. Biriken o fay hatlarındaki enerji sıkışarak, birleşerek, zaman içerisinde büyüyerek en sonunda bir fay hattında kırılmaya, yani bir depreme neden oluyor. İşte bastırılmış cinsel dürtüler, ifade edilmemiş, dile dökülmemiş arzular tıpkı o fay hatlarında birleşen, o büyüyen stres enerjisi gibi bedenimizde, zihnimizde, ruhumuzda bir strese dönüşüyor. Ve bunun patlamaları, yansımaları bazen iş hayatında, bazen evlilik hayatımızda, bazen sağlığımızda bir problem şeklinde karşımıza hiç ummadığımız bir anda ve zamanda çıkabiliyor. Bastırılmış duyguların, bastırılmış libidinal enerjinin hayatımızda, bedenimizde, ruhumuzda etkileşim halinde olduğumuz herkesle ve her yerde, bazen trafikte, bazen sokakta patlamalarıyla karşı karşıya kalma ihtimalimiz son derece yüksek. Peki ne yapmamız gerekiyor? bir. Videonun başında da ifade ettiğimiz gibi cinselliği tabii ki doğru yerde, doğru zamanda, doğru bir şekilde, aleni bir şekilde ulu orta konuşmaktan bahsetmiyorum. Doğru yer ve doğru zamanda, doğru şekilde sağlıklı bir dille ifade edebilmek. Özellikle partnerinize, eşinize cinsellikle alakalı isteklerinizi, arzularınızı, rahatsızlık duyduğunuz şeyleri onu kırmadan, incitmeden, ona kendini kötü hissettirmeden ya da onun belki de zihninde cinsellikle alakalı bir travma oluşmasına neden olmayacak bir dille anlatın. Kırıcı bir dille değil. Sandviç tekniği dediğimiz hani önce güzel bir girişle, sonra ortaya harika bir eleştiri ve geri bildirimle, sonra tekrar güzel bir kapanış cümlesiyle bu geri bildiriminizi verin. Yani şöyle, seninle birlikte olmak ve seninle geçirdiğim her an benim için son derece kıymetli. Bununla birlikte bazen sevişirken benim istemediğim şöyle şöyle bir durumla karşılaşıyorum ve bu beni o anda cinsellikten soğutuyor. Ve ben sana o anda kendimi yeterince veremiyorum. Bu da beni rahatsız ediyor. Buna dikkat edersen eminim birlikte çok daha güzel haz alarak sevişebileceğiz. Bakın harika bir ifade etme şekli. Şikayet etmek yok, kızmak yok, bastırmak yok. En önemlisi içine atmak yok. Bir arkadaşın şöyle bir problemi var diye orada burada dert için bir çözüm aramaya kalkışmak da yok. Sadece açık iletişim var. Şikayetlerinizi, beklentilerinizi, bazen tiksindiğiniz bir durumu, bazen korktuğunuz bir durumu, sizi kaygılandıran bir durumu ya da kafanızda size sapıkça da gelebilir belki ama bir hayali, bir fanteziyi anlatmaktan bahsediyorum burada. Siz sadece dile dökün. Karşınızdaki insanın bunu kabul edip etmemesi değil önemli olan. Sizin bunu dile dökmüş olmanız. Ve olgun insanlar işte aynen bu şekilde iletişim kurarlar.
Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir ruh hali demek ve sağlıklı bir ruh haline eriştiğimizde sağlıklı bir toplum, sağlıklı bir aile hayatı, sağlıklı bir sosyal yaşam karşımıza çıkıyor. İşte bu nedenle cinsel anlamda insanın kendini mutlu etmesi, cinselliği konuşabilmesi, cinsellikle alakalı var olan problemlerini de net bir şekilde ifade edebilmesi çok önemli. Hepimizin istediği şey mutluluk, hepimizin aradığı şey huzur, hepimizin aradığı şey dinginlik. Hiçbirimiz stres altında kalmak istemiyoruz. Bastırılmış duygularımızın bizi yönetmesine hiçbirimiz izin vermek durumunda da değiliz. Cinselliği konuşabilmeliyiz. Tıpkı bu kanalda yaptığımız gibi. Tıpkı pek çok farklı platformda da konuşabileceğimiz gibi. Cinselliği konuşabildiğimiz ölçüde cinsellikle alakalı sorunlarımızı da dile dökebileceğiz. Ve lütfen bundan çekinmeyin. Bundan utanmayın. Yeri geldiğinde bir profesyonel destek almaktan da çekinmeyin. Sonuçta bu kanalda yayınladığımız videoların hiçbiri bir tedavi ya da terapi iddiasında asla bulunmaz. Bunlar sadece fikir verebilir. Ama gerçek bir desteğe ihtiyacınız olduğunda lütfen bir profesyonel destek almaktan da çekinmeyin. Evet sevgili dostlarım, bu videonun da sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. E, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, sorularınız varsa bunları iletmeyi ve henüz abone değilseniz de abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Böylece her yeni videoda size el sallayarak ben geldim ve yeni bir videoyla burada sizin karşınızdayım diyebileyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.